Bu bilgiyi de verelim ve programımızın başında söylediğimiz, hani hastanelerde bir broşür dağıtılıyor, okuduğunuz zaman kanınız donuyor dedim ya, o habere geçeceğiz şimdi. İzmir'de bazı kamu hastanelerinin bahçe ve koridorlarında Said Nursi imzalı Hastalık Bir Definedir adlı broşür dağıtıldı. Kapağında hastalık güzel bir şey olmasaydı Halik-i Rahim hastalıkları vermezdi yazılı broşürde ayrıca ölen bebek ve çocukların ferahlı saadetli bir saraya gidecekleri de iddia edildi. AKP hükümetinin sağlık alanındaki gericileştirme ve piyasalaştırma politikaları sivil toplum kuruluşu adı altındaki yandaş ve dinci yapılanmaların hastanelere el atmasıyla sürüyor. Broşür ve kitap dağıtımı, etkinlik, ziyaret, stand açma gibi yol ve yöntemlerle kamu hastanelerine giren gerici yapılanmalar faaliyetlerine devam ediyor. Bunun son örneği de İzmir'de bazı kamu hastanelerinde yaşandı. Soldan Ahmet Çınar'ın haberine göre İzmir'de kimi kamu hastanelerin bahçe ve koridorlarında sıra bekleyen hastalara, refakatçi hasta yakınlarına ve ziyaretçilerine Said Nursi imzalı Hastalık Bir Definedir başlıklı broşür dağıtıldı. 32 sayfalık broşürün arka kapağında hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı Halik-i Rahim en sevdiği ibadına hastalıkları vermezdi cümlesi dikkat çekti. Broşürün kapak içinde de bu broşür içindeki parçalar Risale-i Nur külliyatından farklı kitaplardan bir araya getirilmiştir. Gayesi imanları kurtulmasına vesile olmaktır notu yer aldı. Aynı broşürün bir başka sayfasında da bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı sen başın, elin, midenin saatindeki lezzeti, zevkli nimeti ilahiyeyi hissedip şükreder miydin denildi. Broşürün yine bir başka sayfasında hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar, temizler ifadesi yer aldı. Broşürün bebek ve çocuk ölümleriyle ilgili sayfalarında ise bebek ölümlerine neredeyse övgü yağdırıldı. Bebek ölümleriyle ilgili şu ifadeler dikkat çekti. Madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz. İleride hem berzahta hem cennette görüşülecektir. El hükmü lillah demeli. O verdi, o aldı, sabır ile şükretmeli. Broşürün aynı bölümünde ölen bebek ve çocukların anne babasının ebedi saadeti için şefaatçi olacağı da yazıldı. Söz konusu broşürlerin merkezi Manisa'da bulunan Broşür Nur adlı bir organizasyon tarafından bastırılıp dağıtıldığı anlaşıldı.